Gençler merhaba. Türk İslam Tarihi Ünitesi'nin artık onuncu dersindeyiz. İki derstir sürdürmekte olduğumuz soru çözümünü burada artık noktalayacağız. otuz dördüncü soruyla devam ediyoruz. Gelin beraber bakalım. Türk İslam Devletleri çoğunlukla belli bir hanedanın tek bir ailenin yönetiminde kalmış ve yıkılana kadar bu yapıyı sürdürmüşlerdir. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi belli bir hanedan tarafından yönetilmemiştir? Hmm, çok güzel bir soru. Şimdi A'ya bakıyorum, Selçuklu. Evet arkadaşlar, belli bir hanedanlık tarafından yönetildiler. Devleti baştan yıkıldığı güne kadar yöneten hep tek bir aile oldu. Selçukoğulları. B'ye bakıyorum, Gazneliler. Orada da aynı şekilde yık, kuruluştan yıkılışa devleti sürekli aynı aile yönetti. Yani belli bir hanedan. Karahanlılarda da durum böyle. C'yi de eliyoruz. Ama Denizli'de gördüğünüz Memlükler. Memlüklerin diğer adı neydi gençler? Hatırlıyor muyuz? Hmm, Kölemenlerdi galiba. Şöyle bir durumu vardı Memlüklerin. Ee, Eyyubi ordusunda paralı askerlik yapan köle kökenli Kıpçak Türkleri tarafından kurulmuştu. Aybek komutasındaki Kıpçak askerleri Selahaddin Eyyubi'nden sonra tahta çıkan Turan Şah'a bir darbe yapmış ve devlet yönetimini ele geçirmişti. Bu andan itibaren artık Eyyubi Hanedanlığı'nın Mısır'daki hakimiyeti bitmiş ve artık Mısır yönetimi çok uzun bir süre, yaklaşık üç yüz yıla yakın köle kökenli Kıpçak Türklerinin, bu subayların ve askerlerin yönetimine geçmişti. Ee, kölelerin aileleri belli olmadığı için Memlüklerde belli bir veraset sistemi ve kut anlayışı göremiyorduk. En güçlü komutan tahta geçiyordu. Bu yüzden Memlükler belli bir aile tarafından yönetilmemiş, bu yönüyle de diğer bütün Türk devletlerinden ayrılmıştır arkadaşlar. Aman diyeyim dikkat. Veraset sistemi Osmanlı ile birlikte farklı olan tek Türk devletidir. Peki otuz beşe devam. Abbasi Devleti'nde görev alan bazı Türkler Mısır topraklarının yöneticiliğine atanmış. Ancak Abbasiler iç karışıklıklar ile uğraşıp otoritesini yitirdiğinde ondan koparak bağımsız olmuş ve Tevaifül Mülk devletleri kurmuşlardır. Aşağıdaki devletlerden hangisi Mısır merkezli kurulanlardan biri değildir? Arkadaşlar dikkat edin, soru size hangi Türk devleti Mısır'da egemenlik kurmuştur demiyor. Soru size hangisi Mısır merkezli kurulan devletlerden biri değildir diyor.
A'ya bakıyorum Akşitler, evet Mısır'da kurulan <laughs> ikinci Türk devletiydi. B'ye bakıyorum Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. C'ye bakıyorum Kölemenler ya da diğer adıyla Memlükler Mısır'da kurulan dördüncü Türk devletiydi. D'ye bakıyorum Eyyubiler Mısır'da kurulan üçüncü Türk devletiydi. E'ye bakıyorum Osmanlılar. Şimdi biliyorum zihninizde şu cümle yankılanıyor. E hocam Osmanlılar Memlükleri yıkıp Mısır topraklarını ele geçirdi. Yani Osmanlılar da Mısır'da varlık gösterdi. Tamam ama soru sana Mısır'da varlık gösteren Türk devletlerini sormuyor. Soru sana hangisi Mısır merkezli kurulmamıştır diyor. Osmanlı'nın kurulduğu yer Mısır mı arkadaşlar? Osmanlı Söğüt ve Domaniç merkezi olmak üzere kuruldu. Yani bu sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneğidir. Diğer dört Türk devleti yani Tolunoğulları, Işitler, Eyyubiler, Memlükler dördü de Mısır merkezli, hatta Fustat'ta başkenti burayı yapan Türk devletleridir. Burada kurulmuşlardır. O yüzden cevabımız Edirne. Devam, otuz altıncı sorudayız. Diyor ki metinde bahsi geçen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Haydi gelin bakalım. bir. Mısır'daki camilerde ilk kez Türk minare geleneğini başlatmıştır. Hmm, bak buradan bile şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Mısır topraklarında Türk minare geleneğini ilk başlatan Türk devleti mantıken Mısır'da kurulan ilk Türk devleti olmalı. Buradan bile alabilirim ama acele etmemek lazım. İkiye bakıyorum, sulama kanalları inşa ederek Nil'in kenarındaki tarım topraklarını ıslah etmiş. Üçe bakıyorum, Maristan adlı herkesin faydalanabildiği hastaneler açmıştır. Ha bak bir ve üç öncülündeki bilgiler bana hangi Türk devletine gitmem gerektiğini artık kesin olarak gösteriyor. Cevabımız tabii ki Tolunoğulları'dır. Biliyorsunuz Tolunoğulları e, Mısır'da yürüttükleri imar faaliyetleriyle bu toprakları bayındır hale getirdi. Tolunoğlu Ahmet ilk iş olarak e, Mısır topraklarının yollarını düzeltip inşa ettirerek düzgün bir ulaşım sistemi kurdu ve burada berit menzilleri oluşturdu. Devam eden süreçte Nil'in kenarındaki tarım topraklarını ıslah ettirip buraya Nil Nehri'nden sulama kanalları çektirdi. Devam eden süreçte de parklar, bahçeler, havuzlar, köprüler inşa ettirip Mısır'ı bayındır hale getirdi. Hatta E, ücretsiz eğitim hizmetleri vermek için medreseler ve ayırıcı bir özellik olarak Maristan adını verdiğimiz halkın ücretsiz biçimde sağlık hizmetlerine ulaşabildiği hastaneleri açtı. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Tolunoğullarını da şöyle bir hatırlamış olduk. otuz yedi ile devam. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Mısır'da kurulan bir Türk devleti olan Eyyubiler hakkında doğru bir bilgidir? Hmm. Bir bakalım. Adana. Akşitlerin hakimiyetine son vererek kurulmuşlardır. Şimdi öğrencim eğer düz mantık giderse Adana'ya doğru diyebilir. Düz mantık giden öğrenci ne yapar? Bak ben ne yapacağını söyleyeyim sana. Hmm, Mısır'da kaç tane Türk devleti kuruldu? dört. Tolunoğulları, IŞİD'ler, Eyyubiler, Memlükler. Üçüncü kurulan Eyyubiler. İkinci kurulan IŞİD'ler. E, o zaman Eyyubiler IŞİD'lerden sonra kurulduysa IŞİD'lere son verip kurulmuştur. Hayırlı olsun. Nur topu gibi bir yanlışa sahip oldun. Çünkü hatırla. Mısır'da kurulan ikinci Türk devleti IŞİD'ler, Eyyubiler değil, Şii Fatimiler tarafından yıkıldı. Ve e, IŞİD'lerle Eyyubiler arasında kalan süreçte Mısır'ı Şii Fatimiler yönetti. Ve bunlar bir Türk devleti değildi arkadaşlar. Eyyubiler Şii Fatimilere son verip kuruldu. Kuruluş hikayesini hatırla. Şii Fatimiler Haçlı seferleri karşısında Mısır topraklarının işgal edilmesinden endişelenip Musul Atabeyi ya da Suriye Kralı olarak anılan Nurettin Zengi'den yardım istemişlerdi. Nurettin Zengi bir orduyu Selahaddin Eyyubi'nin komutasına verip onu Mısır'a, Şii Fatimilere yardıma göndermişti. Selahaddin Eyyubi'nin Şii Fatimileri koruması sonucu Haçlılar Mısır'a girememiş. Şii Fatimiler de bu yardım karşılığında Selahaddin Eyyubi'yi vezirliğe getirmişti. Ama zamanla Selahaddin Eyyubi Şii Fatimi devletinin içinde güçlenip Fatimilerin egemenliğine yavaş yavaş son verip kendi hükümdarlığını ilan etmiş. Onu Mısır'a gönderen Nurettin Zengi'nin de vefatıyla tam bağımsız olmuştu. O yüzden Adana'yı eledim. Aman diyeyim, düz mantık sizin düşmanınızdır. Bazı yerlerde düşmanınız, bazı yerlerde dostunuzdur. Çok fazla düz mantık hareket etmemek lazım. E, genellikle şıkların arasında içinde bit yeniği aramak önemlidir. E, tuzaklara düşmemenizi sağlar. Hadi B'ye bakalım. Üçüncü Haçlı Seferi sonucu Kudüs'ü Hristiyanlardan almıştır. Aman diyeyim, umarım doğrudur dememişsinizdir arkadaşlar. Evet biliyorum, Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri alan hükümdar ama bunu üçüncü Haçlı Seferi ile mi yaptı yoksa Hıttin Savaşı'yla mı? Arkadaşlar durum şuydu. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştı. Bunun üstüne Hristiyanlar Kudüs'ü tekrar geri almak için üçüncü Haçlı Seferi'ni düzenlemişti. Selahaddin Eyyubi burada da galip gelerek Kudüs'ü başarıyla savunmuş ve üçüncü Haçlı Seferi'nde şehri Hristiyanlara kaptırmamıştı. O zaman B'yi de eledim. Dikkat. C'ye bakalım. Mısır'ı imar faaliyetleriyle bayındır hale getirmiştir. Hayır, bu özelliğe sahip olan devlet Tolunoğulları'ydı. Eyyubiler değil. D'ye bakıyorum. Ordudaki köle kökenli Kıpçak Türklerinin yaptığı askeri bir darbeyle yıkılmıştır. Cevabımız tam olarak bu. Bak az önce de anlattım hikayeyi. Kısaca bir daha üstünden geçiyorum. Eyyubilerin ordusunda e, Kafkas köle pazarlarından satın aldıkları Kıpçak Türkleri vardı. Bunları asker olarak yetiştirip orduda kullanıyorlardı. Son Eyyubi hükümdarı Turanşah, Aybek isimli köle kökenli bir Kıpçak Türk'ünün yaptığı askeri darbeyle tahttan indirilmiş ve Mısır'daki Eyyubi hanedanlığının egemenliği sona ererek artık köle kökenli Kıpçak Türklerinin ordudan gelen bu subayların, askerlerin askeri yönetimleri başlamıştı. Bu yüzden cevabımız Denizli'dir. Devam edelim. otuz sekizinci soruya bakıyoruz sevgili gençler. Yukarıda verilen devletlerden hangisi veya hangileri kutsal yerleri yani Mekke ve Medine'yi korumuştur? Hmm. Güzel bir soru. Efendim bir diyor Memlükler. Evet arkadaşlar, Memlükler kutsal yerleri korumuştur. Hatta Abbasi halifelerini de onların devletleri Moğollar tarafından yıkıldığı için himaye edip dış tehditlere karşı koruyorlar. Bunu nereden aklına getir? Osmanlı Devleti'nde Yavuz, e, Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlük Devleti'ne son verince kutsal yerlerin koruyuculuğu da Osmanlı'ya geçmişti. Ha, o zaman kutsal yerlerin koruyuculuğu Memlük'teydi, Osmanlı'ya geçti. O zaman Memlükler nereyi de korumuş? Kutsal yerlerde. Basit mantık. İkiye bakıyorum, Akşitler. Akşitlerin diğer adı Işidilerdi. Mısır'da kurulan ikinci Türk devletiydi. E, tarihte Mekke ve Medine'yi koruyan ilk Türk devletiydi. Bu yüzden dönemin Abbas halifesi onlara beyaz güneş anlamına gelen Akşit ünvanını vermişti. Yani bu isimleri zaten Mekke Medine'yi korudukları için aldıkları ünvandan gelir. İkiyi de aldım. Üçe bakıyorum, Tolunoğulları. Arkadaşlar Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi ve kutsal yerleri koruma gibi bir durumları yok. Bakın ne dedik? Mısır'da dört Türk devleti kuruldu. Tolunoğulları, Işitler, Eyyubiler, Memlükler. İlki Tolunoğullarıydı. İkincisi Işitlerdi. Ve biz dedik ki Mekke ve Medine'yi koruyan ilk Türk devleti IŞİD'lerdir dedik. O zaman IŞİD'ler Tolunoğullarından sonra kurulduysa ve Mekke Medine'yi koruyan ilk Türk devleti ise Tolunoğulların Mekke Medine'yi koruması mümkün olamaz. Eğer öyle olsaydı Tolunoğulları Mekke Medine'yi koruyan ilk Türk devleti olurdu. Yani bu mantıktan hareket ettiğimizde Tolunoğullarını elememiz lazım ki onların hakimiyet alanı batıda Trablusgarp yani Libya, doğuda ise aşağı yukarı Fırat Nehri'ne kadar olan bölgeyi kapsar. Hatta biraz Dicle'ye de taşar. Yani Suriye'nin bir kısmı, biraz Lübnan, Mısır ve Trablusgarp. Burada biz Hicaz Yemen bölgesini yani Mekke Medine'yi göremiyoruz. Tolunoğulları korumadı burayı. Dörde bakıyorum. Eyyubiler arkadaşlar kesinlikle alacağız Eyyubileri. Çünkü Eyyubilerin en meşhur hükümdarı Selahaddin Eyyubi, e, Hadimül Haremeyn yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi ünvanını kullanan ilk Türk hükümdardı. E, adam kendine Mekke ve Medine'nin hizmetçisi dediyse sizce buraları korumuş mudur? Yani. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve dört öncüllerini içeren Denizli'dir. Aman diyeyim, e, sizi gerçek sınavda çok düşürebilecek bir sorudur. Dikkatli olun. otuz dokuz. E, Türk devletlerinde veraset sistemi çoğunlukla ülke hanedanın ortak malı anlayışına dayanmış. Bu yüzden sık sık taht kavgaları yaşanmasından dolayı devletlerin ömrü çok uzun olamamıştır. Aşağıda verilen Türk devletlerinden hangisinin veraset sistemi diğerlerinden farklıdır? Şimdi Köktürklere bakıyorum, ülke hanedanının ortak malı anlayışı. Büyük Selçuklu'ya bakıyorum, aynı. Karahanlı'ya bakıyorum, aynı. Asya Hun Devleti'ne bakıyorum, aynı. Ama Edirne'deki Memlükler maalesef bu veraset anlayışına sahip değil. Memlüklerin veraset anlayışı neydi? En güçlü komutan tahta geçer. Zaten Memlükler köle kökenli oldukları için bir hanedan yani devleti yöneten kut sahibi bir aile oluşturamıyorlar. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Aman diyeyim, dikkat edin. kırkıncı sorudayız. Türk tarihinde Hadimül Haremeyn yani Mekke ve Medine'nin koruyucusu, hizmetkarı ünvanını ilk kez kullanmış. Mehmet Akif Ersoy'un şarkın en sevgili sultanı diye bahsettiği ve Fransız tarihçi Camptor'un İslam'ın en saf kahramanı şeklinde andığı hükümdardır. otuz sekizinci soruyu çözerken bunun da cevabını vermiş oldum. Cevabımız tabii ki Selahaddin Eyyubi'dir arkadaşlar ama burada sizlere yine bir uyarım olacak. O da şudur. Şimdi bakın, e, Mekke ve Medine'yi yani Hicaz Yemen topraklarını koruyan ilk Türk devleti Ihşidilerdir. Bu yüzden e, Akşit ünvanını almışlardı. Ama bak şimdi kocaman bir ama.
Mekke ve Medine'nin koruyucusu, hizmetkarı anlamına gelen Hadimül Harameyn ünvanını kullanan ilk devlet İhşitlerden sonra kurulan Eyyubilerdir. Eyyubilerin hükümdarı Selahaddin Eyyubi bu ünvanı kullanmıştır. Yani sakın Mekke Medine'yi koruyan ilk devlet İhşitler diye Hadimül Harameyn ünvanını da kullanan hükümdarlar, hatta ilk hükümdar İhşitlerdendir deme. Burada düz mantık senin sonun olur. Dediğim gibi Mekke Medine'yi koruyan ilk Türk devleti İhşitler ama Mekke ve Medine'nin hizmetkarı ünvanını kullanan ilk hükümdar Eyyubilerin hükümdarıdır. Selahaddin Eyyubi'dir. Peki hadi kırk bir ile devam. Yavaş yavaş bu soru çözümünü bitiriyoruz artık. kırk beşinci sorumuz son olacak. İlhanlılar bin iki yüz elli sekizdeki meşhur Bağdat seferiyle Abbasi devletine son vermiş ve batıya doğru ilerleyerek Suriye üzerinden Mısır topraklarına geçmek istemişlerdir. Ancak burada onları Aynıl Calut Savaşı ile engelleyen bir Türk devleti olmuştur. Yukarıdaki metinde bahsedilen Türk devleti hangisidir? Ne demiştik? Tarihte Moğol ordularını mağlup edebilen tek Türk devleti Memlük Türkleriydi ya da diğer adıyla Kölemenlerdi. Elbistan ve Aynul Calut savaşlarında e, İlhanlı ordularını mağlup edip onları Suriye'den daha batıya geçirmemiş ve geri püskürtmüşlerdi. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Devam kırk iki. Tarihte bazı Türk boyları başka devletlerin bünyesinde paralı askerlik yapmıştır. En bilinenlerinden biri de Kıpçak ya da diğer ifadeyle Kuman Türkleridir. Buna göre Kıpçak Türkleri yukarıda verilen devletlerden hangisi veya hangilerinin ordularına paralı askerlik yapmışlardır? Hmm. Biraz ayrıntı ama güzel bir soru. Bir diyor Kölemenler. Arkadaşlar Kölemenler Memlüklerdi. Zaten e, Memlüklerin kurucuları da köle kökenli Eyyubi ordusunda askerlik yapan Kıpçak Türkleriydi. O zaman bir kesin var. E, ikiye bakıyorum Eyyubiler. E, az önce bunu da söyledim. Neydi? Kıpçak askerleri, köle kökenli Türkler Eyyubi ordularında paralı askerlik yapıyordu. Zaten devam eden süreçte Eyyubi hanedanlığının egemenliğini yaptıkları askeri darbeyle bitirmiş ve devlet yönetimini onlar üstlenmişti. O zaman ikiyi de alırım. Üçe bakıyorum Akşitler. Akşitler Mısır'da kurulan ikinci Türk devletiydi. Diğer adı Ihşidilerdi.
Bünyelerinde herhangi bir paralı asker, hele ki Kıpçak Türklerinin görev aldığını bilmiyoruz. Böyle bir şey yok. Üçü eledim. Dörde bakıyorum, Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. İmar faaliyetleriyle ön plana çıkmışlardı. Tolunoğullarında da böyle bir bilgi yok. O zaman buradaki cevabımız bir ve iki öncüllerini içeren Adana seçeneğidir sevgili gençler. kırk üçte devam. Musul Atabeyi İmamettin Zengi Urfa ve Antakya şehirlerini Hristiyanların elinden alarak buralardaki kontluklara son vermiştir. Metinde bahsi geçen durum üzerine aşağıdaki Haçlı seferlerinden hangisi düzenlenmiştir? Evet arkadaşlar, birinci Haçlı seferinde Hristiyanlara kaybedilen Urfa ve Antakya'nın İmamettin Zengi tarafından geri alınması sonucu ikinci Haçlı Seferi düzenlenmiştir. Bu yüzden cevabımız Bursa. Şu Haçlı seferlerinin özel sebeplerini kısaca bir hatırlatacak olursam, birinci Haçlı Seferi Türkleri Anadolu'dan atmak için düzenlenmişti. İkinci Haçlı Seferi İmamettin Zengi'nin Urfa ve Antakya şehirlerini geri alıp buradaki kontlukları yıkması sonucu düzenlenmişti. Üçüncü Haçlı Seferi Selahaddin Eyyubi'nin Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü geri alması sonucu düzenlendi. Arkadaşlar dördüncü Haçlı Seferi ise amacından sapan tek seferdi. Avrupa'dan gelen Katolik Hristiyanlar İstanbul'daki Ortodoks Hristiyanları borçlarına karşılık kılıçtan geçirerek İstanbul'da e, Katolik temelli Latin Krallığını kurmuşlardı. Beşinci Haçlı Seferi'nin zaten bizler için çok bir önemi yok. O yüzden kırk dörde geçiyorum. Diyor ki Haçlı Seferleri on bir ve on üçüncü yüzyıllar arasında toplam sekiz tane olmak üzere yapılmıştır. Birçok alanda sebepler içeren bu seferler Hristiyan ve İslam kültürlerini birbirine yakınlaştırmıştır. Aşağıdakilerden hangisi metinde hakkında bilgi verilen Haçlı seferlerinin siyasi sebeplerinden biridir? Dikkat edin, bir kategorilendirme sorusu. Şıklardaki tüm ifadeler Haçlı seferlerinin sebebi olacak hepsi, ama bir tanesi siyasi sebep olacak gençler. Onu bulmamız lazım. Adana'ya bakıyorum, kutsal yerleri ele geçirme düşüncesi. Arkadaşlar bu dini sebepti. Kudüs'ü, Urfa'yı, Antakya'yı ele geçirmek istiyorlardı. Hatta İznik de buna dahil. B. Doğu'nun zenginliklerine ulaşma. Arkadaşlar bu da Haçlı seferlerinin ekonomik sebebiydi. E, pahalıya satın aldıkları ipek ve baharat gibi ürünleri artık ucuza elde etmek istiyorlardı. Eledim. C'ye bakıyorum, Papa'nın kutsal çağrısı diyor. Arkadaşlar bu da dini sebeptir. Bak Papa'dan bahsetmiş, kutsal bir çağrıdan söz ediyor. Yani kutsallık aklımıza hangi kavramı getirir? Din. D'ye bakıyorum. Şövalye, soylu ve derebeylerin güçlerini arttırmak istemeleri. Arkadaşlar cevabımız bu. Şövalye, soylu ve derebeyler kim? Avrupa'daki küçük çaplı yöneticiler. E, bir yönetici Hangi alanda hakka sahiptir? Siyasi. E bu yönetici egemenlik alanını genişlettirip güçlenmek istiyorsa hangi alanda kendini güçlendirmeye çalışıyordur? E tabii ki siyasi. Biz gene de E'ye de bir bakalım. E, ticaret yollarını ele geçirme düşüncesi diyor. Arkadaşlar bu da tabii ki ekonomik sebeptir. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Haydi gelin son sorumuza bakalım ve bu dersi bitirelim. Gaza ve cihat, Müslüman devletlerin fetihler yoluyla İslam dinini yeni bölgelere yayma girişimidir. Buna göre yukarıda verilen devletlerden hangisi veya hangileri metinde bahsi geçen durumu gerçekleştirmiştir? Yani bu devletlerden hangileri İslam'ın hiç olmadığı bir coğrafyaya gaza ve cihat yapıp ilk kez Müslümanlık dinini götürmüştür? Soru aslında bize bunu soruyor. Bire bakıyorum Memlükler, Mısır'da kurulan dördüncü Türk devletiydi. Zaten Müslüman topraklarda kurulmuştu. Yani Memlüklerin şöyle bir hakimiyet alanını hatırlarsak Mısır, Suriye, Irak, kutsal topraklar yani Mekke, Medine, biraz da Kuzey Afrika'nın batı kısımları. E bu topraklar zaten Müslüman. O zaman Memlüklerin İslam'ın olmadığı bir bölgeye bu dini yayması mümkün olabilir mi? Olamaz. Ele. B'ye bakıyorum Selçuklu. Arkadaşlar Selçuklu Devleti Anadolu topraklarını fethedip bu topraklara İslam dinini ilk kez götüren ülkedir. O yüzden Selçuklu'yu alıyorum. Anadolu'ya ilk kez İslam dinini yaydıkları için. Üçe bakıyorum Tolunoğulları diyor. Arkadaşlar Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletiydi. Hakimiyet alanı şu kadardı. Batı'da Trablusgarp, merkez Mısır, doğuda da Suriye'nin bir bölümü yani Fırat ve Dicle nehirlerine kadar olan bölge. E, haliyle Tolunoğulları da aynı Memlükler gibi zaten Müslüman bir coğrafyada yaşamış ve İslam'ı yayabileceği herhangi bir coğrafyaya komşu olmamış. O zaman bunu da ele. Yok. Dörde bakıyorum Gazneliler demiş. Evet, Gazneliler Hindistan'a tam tamına on yedi sefer yapıp İslam dinini Hindistan topraklarına götüren ilk Türk devletidir. O zaman metinde bahsi geçen durumu gerçekleştiren iki ve dördüncü öncüllerde yazan devletlerimizdir. Cevap da bu yüzden Edirne seçeneği. Evet sevgili gençler, şimdi e, soru çözümümüzü bitirmiş olduk. üç derste toplam kırk beş soru çözdük ama çok ayrıntılı, tekrarlı ve konu anlatımlı şekilde çözdüğümüz için e, biraz uzun sürdü yani. Önceki derslerimiz kırk küsur dakika sürdü. Bu da bir yaklaşık yirmi beş dakika süren bir ders oldu. İyi oldu. Buraya kadar işlediğimiz konular hakkında karşımıza ne tarzda sorular çıkabilir? E, tuzaklı sorular nasıldır? E, çeşitli bilgilerin sorularda çeldiricileri hangileridir? Bakın bunları görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde, yani kaçıncı dersimiz oluyor? on birinci dersimizde diğer Türk İslam devletleriyle devam edeceğiz. Yani konu anlatımımızı sürdüreceğiz. Bir sonraki derste de Harzemşahlar, e, Akkoyun, Karakoyun, e, Cengiz Han Devleti, Cengiz Han Devleti'nden sonra kurulan diğer Moğol devletleri yani Kubilay Hanlığı, Çağatay Hanlığı, Altın Orda ve İlhanlılar, e, sonra Timur Devleti, Babür Devleti gibi devletleri göreceğiz. Yani diğer Türk İslam devletlerine bakacağız. Diğer Türk İslam devletlerinde hatta Harzemşahlar'da görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın gençler. Bay bay.